Merhabalar. Bugün yeni almış olduğumuz portatif tüplü piknik sacının ilk defa kullanımını göstereceğiz size. Bu tüpün üstüne yerleştirilen, şu altta bir deliği var. Bu delikten tüpün üstüne yerleştirilen alt tabla. Bu tablanın şuradaki görmüş olduğunuz küçük deliklerinden, şurada, şurada birçok yerde deliği var. Bu deliklerden gaz dışarıya çıkarak e, oluşan alevle üstteki yiyeceği pişirecek. Sac oval bir şekilde etrafında tutmak için ahşap yerleri var. Bu sacımızı bunun üstüne bu şekilde koyup saç kavurma tabak şeklinde, tepsi şeklinde bu şekilde koyup üstünde börek, bazlama, gözleme, ekmek pişirebiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gaz kanallarından gazın alev alması sonucu yanma gerçekleşiyor. Üstteki saç ısınacak bu yanma sonucu. Sacın üstünde koymuş olduğumuz börek ve gözlemeler bir güzel pişecek. Evet, ocağımızı yaktık. Börek ve ekmeği pişirmeye başladık. Şöyle göstereyim. Bu ocak iyice ısısını aldıktan sonra diğer pişen ekmekler de daha iyi bir kıvamda pişecektir. Evet, görmüş olduğunuz gibi böreklerimiz bu şekilde pişmeye devam ediyor. Bir tarafa piştikten sonra diğer tarafını da çevirip orayı da kıvamlı bir şekilde pişirmeye çalışıyoruz. Alttaki ateş oranını göstereyim. Bu şekilde bir buçuk iki santim uzunluğunda alev boyu. Daha hızlı pişirmek isterseniz biraz daha arttırabilirsiniz. Bu şekilde bir börek iki dakikada pişiyor. Önlü arkalarını kıvamlı bir şekilde pişirmeye çalışıyoruz. Evet, bu böreğimiz piştiği için bunu ocaktan alıyorum. Bakın, pişme kıvamını da gösteriyorum. Evet değerli izleyenler, bugünkü videomuzda size tüplü sacın üstünde nasıl ekmek yapıldığını, börek yapıldığını göstermeye çalıştık. İlk denememiz de bu. Biz de yeni aldık bu tüplü sacı. Bundan sonraki denemelerimizde de börek pişirmeye devam edeceğiz. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.